Bunu alacak parayı nereden buldun Kemal?
Benim değil ya. Müşteri bulup satacağım. Ama önce biz biraz turlayalım. Deniz havası alsın benim oğlum.
Anne, ben de gelecek miyim?
Gelmez olur musun hiç? Hadi koş ayakkabını giy hadi. Koş koş. Mesude. Karıcığım. Sen ne düşünüyorsun? Çaldı filan mı acaba diyorsun. Ya sen nasıl bir kadınsın? Azıcık şu kocana güven Allah aşkına. Ya lütfen ya. Hadi git oğlumu al getir. Hadi.
Arabaya bir zarar gelmeden sataydın Kemal. Bak çoluk çocuk dolanıyor etrafında. Çizerler mizerler.
Öf be Mesude, öf be karıcığım. Ya senin anan niye bu kadar evhamlı? Anlamadım gitti. Ya ben ailemi çay bahçesine getirmişim. Gezsinler, eğlensinler demişim.
E iyi de Kemal.
Öf be kadın sus. Dırdırlanma. Yaşadığınız anın tadını çıkartın. Benim felsefem bu. Bak, anam bilir. Neyse. Ne içiyorsunuz? Tost yiyin, tost. Hatta karışık tost yiyin. Birader, bir bakar mısın buraya?
Geliyorum abi.
Mesude, bu çocuğun yarın müsameresi varmış. Elbise falan aldın mı bu kıza? Bak, ne istiyorsan al. Hatta cebine biraz para da koy.
Ablam bana para verdi. Bileklik yapıp kazanmışlar.
Kemal abin var senin başında be. Kemal abin, Kemal abin. Başka kimseye muhtaç değiliz çok şükür.
Buyur abi.
Birader, bana bir sütlü kahve.
Tamam abi. Ufaklık sen.
Sucuklu tost, bir de gazoz.
Ben de bir çay alayım.
Derhal teyze.
Teyzeymiş. Ufal da cebime gir.
Ben demiyor muyum sana? Mesude iyice saldın kendini. Vallahi anam gibi görünüyorsun.